Videoya geçmeden önce bu hafta bir canlı yayın olabilir. Kick'e beklerim, iyi seyirler. Bu Semih. Türkiye'de doğan Semih 1.60 boyunda, 45 kilo, hafif dalgalı saçlara sahip.
Gözlerimin rengini bilmiyorum.
Hayaline girdiği futbol akademisinde Antalya'da kavuşan Semih, forvet becerilerine sahip olmasına rağmen boyu ve kilosu itibariyle ofansif orta saha yönünde mevkilenmesinin daha iyi olacağına karar veriliyor. 18 yaşına bastığında Temmuz sıcağında Antalyaspor Teknik Direktörü Emre Hocam'ın sezon öncesi kampta bizi çağırarak kulüp arama derdimize son vererek A takımın yedek kadrosunu aldığını tüm takım önünde duyurunca az da olsa bir şans yakaladığımızı fark ediyoruz. Ama bizim eksi yönümüz boyumuz tabii ki. Fizik olarak diğer futbolcularla mücadele edebilecek bir güce sahip değiliz. Ama teknik becerilerimiz zaten Emre hocamız da belli ki bunu fark etmişti. Şimdilik cepte 5 kuruş para yoktu. Ama haftalık maaş 8000 euro olduğundan yatmasını bekleyeceğiz artık. Güncel değerimiz 3.4 milyon.
Güzel para kanka.
Potansiyelimizin olduğu konusunda bir inanç mevcut. Takım arkadaşlarımıza sezon konusunda motive edici şeyler söyledikten sonra takımın ayarladığı bir hazırlık maçında oynama ihtimalimin olduğu söylendi. Ama antrenmanlarda kendimi bu konuda göstermemi de şart koştular. İlk hedefimiz bizi diğerlerinden ayıran çevikliğimizdi. Ayrıca ceza sahasına girmemiz hep muhtemel olamayacağından şut tekniklerimizi de geliştirmemiz gerekiyordu ki skor katkısında yukarıda olabilelim. Takımın serbest vuruşçusu olmak için de özel bir antrenman programı hazırlandı. Ama bu ne? Ve resmi olmasa da ilk maçımıza çıkıyorduk. 55. dakikada Safuri'nin yerine oyuna girmiştik. Hocanın gözüne girmem gerekiyordu. Umarım beni kafayı kaldırmazsınız. Sen şaka yapıyorsun. Pasın güzelliğini kes. İçeri at bende. İlk hazırlık maçına göre performansımız iyiydi. Ama hala üzerimize bir mahcupluk var. Niye bilinmez.
Oh shit. Here we go again.
Ufak bir hatırlatma, videoyu beğenip hype ederseniz bu tarz bölümlerin devamının gelmesine yardımcı olursunuz. Ayrıca kanala katılarak da büyümemize destek verebilirsiniz. Serdar Göçek bizim menajerimizdi. Mahalleden tanıdık olur.
Burası bizim mahalle, anladın? Burası bizim mahalle.
Bana Avrupa'ya açılabileceğimi söyledi. Ama daha erken be, dur oğlum. Performansımızın daha da iyileşmesi gerekiyordu. Daha da tehlikeli pozisyonlar yaratabilecek kabiliyette olmalıydık ki bu hayaller gerçekleşebilsin. 27 Temmuz'da ligdeki ilk maçımıza çıkacaktık. Tabii 11'de değildim. Ama takım 1-0 gerideyken 60. dakikada oyuna girecektik.
Çok fazla uğraşmamıza rağmen bir de üstüne sarı kart yiyince skora denge getiremedik. Yine de elimizden geleni yapmıştık. Ama hala takımla uyum sorunu yaşanıyordu. Soyunma odasında sessizlik hakimdi. Emre hocamız ne yapacağını düşünüyordu. Hocam al beni 11'e, işin %90'ı çözülür vallahi bak. Sporculuk hayatının en önemli unsuru uykuydu. O yüzden paraya kıyıp lüks bir yatak aldım.
Oğlum dünyanın en güzel şeyi uyku lan. Keşke hepimiz uyusak ya.
Bir Antalyaspor efsanesi olan Metin Ünal hakkında bir kitap okudum. 17 yıl boyunca bu kulüpte oynamış yaşayan bir efsaneydi. Şimdi Adana Demirspor ile lig maçına çıkacaktık. Yine yedeklerden oyuna girmiştim. Bizim kornerlerde minimum etki. Gözükmüyorum ki kadrajda yanan. Takımın penaltıya sebebiyet vermesi sonucu 1-0 geriye düştük ve birkaç pozisyon yakalamama rağmen yine sonucu değiştiremedim. Üstüne çok sert bir faul sonucu yerde kalmama rağmen hala Emre hocamız yeterince iyi olduğumuzu düşünmediğinden frikikleri başkasına attırıyordu. Bunu ben daha iyi atardım mesela. Son dakikalarda yine kendi çabamızla kaptığımız topu sürmeye başladık. Gol be! Takım berabere de kalsa sonuçta golümüzü atmıştık. Bu sefer sevinçliydik en azından. Ama takımın berabere kalması soyunma odasında negatif etki oluşturmuştu. Bu konuda da sosyal medyada destekleyici paylaşımlarda bulundum. Sıradaki maç için salonda antrenman yaparken maçta kullanılacak 11 panoya asıldı. Çok bir umudum yoktu. Fakat Townsend'in tepkisini görünce bir şeylerin değiştiğini fark ettim. Ve oraya şöyle bir bakınca ilk 11'de sonunda Emre Hoca'nın bize şans verdiğini fark ettim. Ama yine de gidip gönül almayı bilmemiz lazım.
Bilmiyorum ya. Bu aralar biraz şeyim ya. Duygusalım biraz.
Gage'in tam arkasında oynayacaktık. Bu maç şansımızın açılması konusunda çok önemliydi. Kafa vuramıyorum, yollama bu şekilde. Aa, sakatlandım omuzum. Daha maçta 4. dakikaya girmeden sakatlanmıştık. Gerçekten büyük bir şanssızlık vardı. Sadece 7 dakika sahada kalabilmiştik. Soyunma odasında hem omuzun verdiği ağrı hem de bu şansı değerlendiremediğim için çaresizce oturmuştum. Yalnızdım. Taraftarı oynayayım dedin ve çok umursamadılar gibi.
Çok da ne?
Neyse ki 5 günlük bir ara olacaktı. Sıradaki Gaziantep maçında bu sefer yedeklerden yine oyuna girecektik. Geçenki maçı telafi etmemiz lazımdı. Çek sağa. Aa hocam faul de yok ya. Sırf kısayız ya.
Bu söylenir mi ulan?
İlerleyen dakikalarda pozisyonlar olsa da boşta olmamıza rağmen bir türlü pas atılmadı. Üstüne sırf kaçıralım diye de kötü bir pozisyonda bize şut imkanı verilse de doğal olarak değerlendiremedik. İşler hiç iyi gitmiyordu. Takım bizi kabullenmiyordu. Soyunma odasındaki yalnızlığımız da dikkat çekmiyordu çünkü gözükmekte bayağı zorlanıyorduk.
Böyle olmayacak. Bizim başka bir dümen yapmamız lazım.
Ama kendimizi adım adım geliştiriyorduk. Değerimiz 4 milyona çıkmıştı. Medyada da durumumuz hakkında haberler çıkıyordu. Şimdi de Alanyaspor karşısında yedeklerden oyuna girecektik. Adrese teslim pas yapmamıza rağmen fırsatı değerlendiremediler. Hop güzel aldın. Vur. Ah be. Vur. Lan anana direkt gibi şimdi.
Kötü oynamasak da 1-0 kaybetmiştik. Çabamız sonunda görülmeye başlamıştı. Bizi teselli etmeye gelmişlerdi. Takım tarafından da fark ediliyorduk. İlk 11'de olmayışımız katkımızı önemli ölçüde düşürüyordu. Bunu sosyal medyada açık bir şekilde belli etmemden başka bir şansım yoktu. Şimdi Göztepe ile oynayacaktık ve bu sefer bizi 11'de başlatma kararını Emre Hoca tekrardan almıştı. Bacaklarım kısa yetişmiyor ananı. Vur! Ah be. Maçın 40. dakikasında bileğimize aldığımız darbe sonucu yine sakatlandık. Ay ben böyle işin. Soyunma odasında zaten üzgünken Cenepo oradan beni suçluyordu. Lan oğlum sakatlığa ben ne yapabilirim? Neyse ki bir dahaki maçta tekrardan 11'de yer alıyorduk. Hop. 7. dakikada vurduğumuz şut Konyaspor oyuncusunun eline temas edince hakem penaltı noktasını gösterdi ve saçma bir şekilde kaçırdık.
Yardım et yarabbim artık yani yoruldum artık ya.
Tekrardan penaltı kazandık. Bu sefer atar umarım. Güzel. 31. dakikada inanılmaz bir fırsat yakalamıştık. Gol be gol. 2-0 kazandık. Soyunma odasında bu sefer yüzler gülüyordu. Kadrodaki yerimizi sağlamlaştırmaya başlamıştık. Agresif paylaşım. Serdar Reis her paylaşımımızı pohpohluyor. Haftanın da takımına seçilmiştik. Şimdi Beşiktaş ile karşılaştık. Çok erken bir gol yedik. Bir gol attığımız maçta 2-2 berabere kaldık. Yani bu maçta beraberlik fena değil bence. Artık 11'in vazgeçilmeziydik. Boyum yetmiyor, boyum yetmiyor.
Donuyor, donuyor.
Aa hocam. Arda hocam bir şeyler anlatıyor, dinleyin. Kötü sonuçlar alınsa da haftanın takımına alınabiliyorduk. Kalitemizin farkındalardı. Taraftarı da kutlayıp işimize devam ediyorduk. Kasımpaşa maçı çıkışı yardımcı antrenör yanıma geldi ve benimle gazetecilerin röportaj yapmak istediğini söyledi. Bayağı şaşırdım. Hayır yani ne diyeceğimi de çok bilmiyorum.
Beraber yemek yedik, eskilerden konuştuk. Sonrasında tesiste biraz yürüyüş yaptım. Bir tane pro içtim.
Ligde şimdiki rakip Samsun'du. Açtım. Lan zıplasana.
Ya sabır ama.
Herkes Cadılar Bayramı'nda eğlenirken biz spor salonundaydık. Zaten Cadılar Bayramı ne aga? Ne anlarız o işten şimdi? Bas.
Tamam oğlum yeter kalk.
Gazeteler performansımızın arttığı yönünde haberler çıkarmıştı. Piyasa değerimizin artışı bunun en büyük göstergesiydi. Şimdi de Rize ile karşılaşmıştık. Vur lan.
Hayır hocam, yanlışlıkla oldu ya. Konuşarak halledebiliriz. Ne? Kırmızı mı? Senin ben.
Bu kadar alçaklık olamaz.
Geç bırak da döveyim şunu. Emre hocamız yediğimiz karttan dolayı öfkelenmişti ve daha sakin olmam konusunda beni uyardı. Ama sorumluluktan kaçmak en mantıklısı, o yüzden hakemi suçlamayı tercih ettim. Ufak darbelerle yıkılacak değiliz. Serdar Reis, relax olacağım biraz. Bizim en büyük silahımız hızımızdı. O yüzden bir bisiklet alıp en azından arada kullanarak bunu arttırabilirdim. Safuri sakatlanmış. Genelde yerimizde oynardı bir aralar. Neyse geçmiş olsun diyelim. Ayrıca bir tramplen de satın aldım. Bir umuttur ya, belki boyumuz uzar. Ligde şimdi Trabzon ile karşılaşmıştık. Helal lan. 21. dakikada takım öne geçmeyi başardı. Çok katkı veremesek de bu golle 1-0 kazanmıştık. Reklamımız iyi yapılmıyordu. Insta'da, TikTok'ta editlerimiz dönmüyordu. Bir PR kursuna katıldım. Sosyal medyada bu şart aga. Safuri sen yine mi sakatlandın?
Dayı bu ne?
Serdar Reis, Stuttgart'ın benim için iyi bir kulüp olacağını söyledi. Amcaoğluna sormam lazım. Ama daha transfer dönemine vardı. O yüzden kafa karışıklığı olmadan Fener maçına odaklanmalıydım. Hop. Oğlum boy farkına bak. Şirin Baba gibi kaldık.
Güçlü Şirin.
Vur. Ah lan, çok yakındı ya. Kornerimizi kullanalım da kafa topu çalamıyor ki bizimkiler. Şansımızı denesek de Fenerbahçe'nin hata sonucu Talisca'nın golüyle 1-0 geriye düştük. Fiziksel gücümüz daha fazlasına yetmemişti. 1-0 yenildik. Üzülsek de zaten kalite olarak gerideydik. Olabilirdi öyle şeyler. Her şeyimizi ortaya koymalıydık. Şimdi Kayseri ile maça çıkacaktık. Lig devam ediyordu. Yeni yıl için ufak bir müzayedeye katıldık. Tamam çok kazanmıyorduk ama yüreğimiz büyük en azından.
Helal olsun ulan.
Emre Hoca performansımızdan dolayı şüphe duymaya başlamıştı. Şüpheyi gidermemiz görevimizdi.
I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
O nasıl bir pastan herkese fake attı. Yolla bana. Al. Tekrar at. Vur. Gol be. Atom falan ama etkisi büyük. Değerimiz neredeyse 7,5 milyona ulaşmıştı. Bir basın röportajı gerçekleşti ve teknik ekipten övgüyle bahsettim. Zira bizi sürekli 11'de başlatıp bu şekilde gelişmemizin en büyük payı onlardaydı. Hem de üst üste iki kısa süreli sakatlık yaşasak da güvenmişlerdi. Şimdi de Adana ile karşılaşacaktık. Üst üste top kaybettikten sonra Geç ile öne geçtik. 27. dakikada bulduğumuz fırsatı da değerlendirince 3-1 kazandık. Herkes mutluydu. Lig de iyi gidiyordu.
Take you to the clinic if you want a taste. Come at me and you will be replaced. They Won't find a trace of you.
Nasıl yükseldi şuna bak be. Hayaldir bizim için mesela, ne yapalım.
Zoruma gidiyor.
Vur. Aa hocam ne demek faul değil ya.
Böyle olamaz.
Vurma işte, bana ver. Yani tabii mücadele etmemiz çok fazla sonuca etki etmiyordu. Takımın bize hala pas atması konusunda ufak eksiklikleri mevcuttu. Şimdi de Fenerbahçe ile oynayacaktık. 12. dakikada hızımızı konuşturarak ilk golü atmayı başardık. Ama 3-1 yenildik. Şimdi de Samudio sakatlanmış. Takımda büyü falan mı var lan? Basında Antalyaspor'un beni kiralık olarak yollayabileceğine dair haberler çıkmıştı. Benim haberim yok. Performansımıza odaklanmamız şarttı.
Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh, tear it up like I'm Jason. I see
Nasıl girmedi lan o? Vay vur.
this place like a
Gol be! Semih Atom imzası. Bir stil danışmanı tutarak tarzımıza da ufak bir yatırım yaptım. Lige ise devam ediyorduk.
And like a damn Freemason, I'll run this nation.
Lan o nasıl girmedi ya? Çok güzel açtım hadi. Ya aga neyse. Al. Umarım atarsın bak. Hay ananı, böyle şans yok ama. Semih koş. Vur. Neyse güzel güzel. Hadi vur. Gol be. Şimdi de ligin son maçına Galatasaray karşısına çıkacaktık. Zorlu bir deplasmandı.
I just go whether it's working or not.
Çok hızlıyız hadi. Vur.
Give it
Güzel geçtik.
You can watch me work.
Gol be. Hadi Semih.
In the way is irrelevant.
Ya direkt gibi şimdi 2-1 yenilmiştik. En azından gol atmayı başarmıştık. Üzgün müydük?
Çok da
Yani çok da değil. Takıma tek başına zafer getiremezdik. Herkesin çabalaması gerekiyordu. Sezon sonu değerimiz tam 10 milyona ulaşmıştı.
Telede değil. Değil.
Ligde forvet olmamamıza rağmen 20 gol atmıştık. Asiste yoktuk, biraz o sıkıntı. Takımımız ligi 7. bitirmişti.
Vasatın üstü.
Yani fena değildi bence. Çoğu takımla istediğimiz fırsatları yakalayamamıştık. Şu an masada iki teklif vardı. Ya Verona'ya gidecektim ya da Antalyaspor'da bir sezon daha oynayacaktık.